Koronavirüsle mücadele devam ediyor. Birçok etkinlikler pandemi nedeniyle buruk bir şekilde kutlanıyor. Bunlardan biri de 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm Türkiye'de olduğu gibi İnegöl'de de kutlamalar sade bir törenle gerçekleştirildi. Eğitim öğretim döneminde koronaya yakalanan öğretmenler de var. Bunlardan biri de Semih Evren. Evren karantinadaki tedavisini bitirdikten sonra hastalığı atlattı.
Devlet eminim hepsine ulaşıyor.
Bu anlamlı günü buruk bir şekilde kutlamanın üzüntüsünü yaşarken bir kez daha vatandaşlara çağrıda bulunarak maske, sosyal mesafe ve hijyen konusuna dikkat etmeleri çağrısında bulundu.
Hepsinin kapısını çalıyor, hepsinin durumunu soruyor. Devletin gücünü gösteriyor bence bu. Bizlerin de vatandaş olarak yapacağı tek şey var aslında. Maske, mesafe, hijyen. Sağlık Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın sıklıkla tekrarladığı bu üç kurala uyduğumuz takdirde bu illetin, bu belanın, bu hastalığın üstesinden gelmek çok kolay olacaktır. Yeter ki kurallara uyalım, yeter ki bizden istenenleri yapalım. Çünkü hastalığın ayırt ettiği insan yok.
24 Kasım Öğretmenler Günü bu yıl geçen yıla göre buruk ve üzüntülü bir şekilde geçiyor.
7D sınıfı öğrencisi Gökçe Can'ı.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs canlar almaya devam ederken milyonlarca kişi bu hastalıkla boğuşuyor.
Öğretmen arkadaşlarımıza başarı, sağlık ve mutluluklar.
Bu hastalığa yakalananlardan biri de İstaş Kentaş Ortaokul Müdürü Semih Evren. Evren 15 gün süren karantina süresinde gördüğü tedavinin ardından bu hastalığı atlattı.
Meslektaşlarımın bu anlamlı güzel gününü kutluyorum.
Koronaya yakalanan okul müdürü şunları söyledi.
Biraz buruk kutluyoruz. Pandemiden dolayı, dünyanın yaşamış olduğu salgından dolayı biz de etkilendik. Bütün insanlar gibi, bütün kurumlar gibi. En fazla hisseden, bunu etkilenen gruplardan biri de işte öğretmenler ve öğrenciler oldu. Daha önce okullarımızda coşkuyla, büyük bir sevgiyle, etkinliklerle kutladığımız Öğretmenler Günü maalesef sadece basit törenler ile anlamsal hale getirmeye çalışıyoruz. Bunun acısını, bunun burukluğunu içimizde hissediyoruz. Çünkü bizler öğretmenlik mesleğini yapan bizler çocukların kahkahalarıyla, çocukların sesleriyle beslenen, bundan enerji alan, bundan güç alan insanlarız. Mesleğimiz bunu gerektiriyor. Öğretmenler Günü'nde de gene aynı şekilde çocukların yanımıza gelip bizlere sevgiyle, gözlerimize bakarak günümüzü kutlaması hep alışkanlık haline gelmiş. Ama bugün onlardan uzağız, onlardan ayrıyız. Pandemi bizleri ayırdı. Kalben belki beraberiz. Öğrencilerimiz sağ olsunlar mesajlarıyla, cep telefonlarından aramalarıyla bizlere bu anlamlı günde değer katıyorlar, hatırlıyorlar ama yan yana olmak, fiziksel olarak beraber olmak çok daha farklıydı. Bu sene böyle geçireceğiz. Bu sene böyle kutlayacağız. Yeter ki insanlar sağlığına kavuşsun. Yeter ki bir an önce bütün dünya bu illetten kurtulsun diyorum. Ben de bu illeti yaşayan, bu hastalığı yaşayan ve bunu atlatan insanlardan biriyim. Allah'ıma çok şükür ki kolay atlattık. Öyle bazı vatandaşlarımız, insanlarımız gibi yoğun bir rahatsızlık dönemi geçirmedik. Ama nihayetinde zor bir dönemdi, zor bir süreçti. İşimizden ayrı kaldık.
Gücümüzden ayrı kaldık, sevdiklerimizden ayrı kaldık, öğrencilerimizden, öğretmenlerimizden ayrı kaldık. Evimize kapandık, kapıları kapattık, bütün dünyaya kimseye açmadık. Dışarıyla tek bağlantımız televizyondu, bilgisayardı, cep telefonuydu. Hakikaten zor bir süreç. Hastalığı ayakta atlatmamıza rağmen, süreci ayakta geçirmemize rağmen o eve kapanmak, dört duvar arasında mahpus hayatı yaşamak bir anlamda zordu. Allah razı olsun sevdiklerimizden, dostlarımızdan ihtiyaçlarımızı, eksiklerimizi giderdiler. Sıkıntılı durumlarımızda, işte ihtiyaçlarımızda bize ulaştılar. Bunu temin etme yoluna gittiler. Sağlık ekiplerine çok teşekkür ederiz bu dönemde. Devletimizden Allah razı olsun. Devletimize Allah güç versin. Çünkü filyasyon ekipleri olsun, aile hekimlerimiz olsun, sağlık çalışanları, ilçe sağlık, il sağlık sürekli aradılar. Hastalığımızın seyri hakkında bizden bilgi aldılar. Durumumuzu kontrol altına aldılar. Bu güzel bir duygu, güzel bir durum. Çünkü binlerce insan bu hastalığa yakalanıyor. Binlerce vatandaşımız evine kapanmak durumunda kalıyor ve devlet eminim hepsine ulaşıyor. Hepsinin kapısını çalıyor, hepsinin durumunu soruyor. Devletin gücünü gösteriyor bence bu. Bizlerin de vatandaş olarak yapacağı tek şey var aslında. Maske, mesafe, hijyen. Sağlık Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın sıklıkla tekrarladığı bu üç kurala uyduğumuz takdirde bu illetin, bu belanın, bu hastalığın üstesinden gelmek çok kolay olacaktır. Yeter ki kurallara uyalım, yeter ki bizden istenenleri yapalım. Çünkü hastalığın ayırt ettiği insan yok. Herkese bulaşma tehlikesi var. Herkesin kapısını her an çalabilir. İnşallah insanlarımız, vatandaşlar bu illete yakalanmadan bu tehlikeyi uzaklaştırırız.